İman ettim deyip öteden öteye, uzaktan uzağa namaza yabancı, oruca yabancı, hacca yabancı, dindarlıkla işi yok. Amel planında bu işlere gelmiyor. Uzaktan uzağa sadece kimlikle yetiniyor ise kendisini büyük bir tehlikeye atmış demektir. Takvadan nasibi olmayanların bıçak sırtı kaldıkları bu iman sürecinde ne yana devrilecekleri belli olmaz. Bir bakmışsın diğer yana devrilmiş ve imanından da mahrum kalmış olabilir. O yüzden imanın güvencesi, imanı kamil kılan, Allah Azze ve Celle katında imanımızı bize sabit kılacak olan şey ve bizi cennete vardıracak olan şey iman artı salih amellerdir. Cenab-ı Hak وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, İman edip ve salih amelleri işleyenler diye bu ikiliyi birlikte zikreder. O bakımdan, amel bakımından Cenab-ı Hakk'a karşı kayıtsız, Allah'ın emirlerine karşı duyarsız, yasakladıkları şeyleri de umursamaz bir tavır içerisinde hayat yaşayan kimselerin hayatlarının ucu ölüm ile, ama gerçek bir ölüm ile sonlanabilir. Çünkü amel hayatın kendisidir. İman, imandan sonra amel bize hayatın içerisinde hayat katar. İstecîbû lillâhi ve lirrasûli izâ da'âkum limâ yuhîkum. Size hayat verecek şeye çağırdığında Allah'a ve Resulüne icabet edin. Neye çağırdı? Hayye ala's-salâh, haydin namaza başta olmak üzere. Bunlar bizim hayat kaynaklarımız. O iman tohumunu kalpte yeşertir, büyütür, amel eder, mahsule çevirir. Azalarımızdan tane tane yemişler olarak dışarı vurmaya başlarız. Bizden salih ameller, güzel ahlak sadır olmaya başlar. İşte bu takva ile kulun hayatını yeşerttiği bir süreçtir. Diğer türlüsü kulun kendisine kurduğu bir tuzağa dönüşür. O bakımdan kul takva ile, amel ile ahiretteki o sonsuz mutluluğa dair bir güvenceye, Cenab-ı Hakk'ın bir vaadine tutunmuş olur. ثُمَّ نُنَجِّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا, muttakileri. Ya Rabbi, muttakilere has kıldığın o özel rahmetine ben de talibim demek suretiyle besmeleyi çekiyoruz. Rahman olan Cenab-ı Hakk'ın rahmetini, özel rahmetine, muttakilere فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ, muttakilere yazacağım dediği rahmetini ümit ederek ameli salihlere tutunuyoruz sıkı sıkıya. Besmelenin sonunda bizim ameli salihimiz var. Dünyada doyasıya yaşadığımız rahmetten yediklerimizden, içtiklerimizden ahirette yaşamayı umduğumuz Cenab-ı Hakk'ın özel rahmetine bizi taşıyacak olan ameli salihlerimizdir. O yüzden takva ile sonlanır besmele, muttakilere özel rahmet ile sonuna geliriz besmelenin. Bu rahmeti Cenab-ı Hakk'ın sonsuzdur. Bitimsiz, ebedi ve kalıcı. Dolayısıyla besmele sonsuza açılan bir kapıdır. Besmele kulun geçici dünyadan kalıcı sonsuz rahmete açıldığı bir sürecin yol haritasıdır. Bismillahirrahman. Rahman derken yaşadığımız rahmeti daha dünyadayken, Er-Rahim derken de umduğumuz o sonsuz, bitimsiz halidine fiha ebeda, ebedi rahmeti umarak başlıyoruz kitaba. Bu bizi ameli salihlerin içerisine, ibadete, hamd etmeye taşıyor. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hemen oracıkta ibadete duruyoruz. O yüzden imamdan, Resulullah'tan Allah'ın huzurunda ilk duyulan bu olurdu. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbine hamdolsun. İbadetimizin başı böyle. Sonsuz rahmete yelken açtığımız yerde hamd ile ibadete başlıyoruz. Bize böyle bir gelecek, bize bir böyle bir güzellik, dünyadan ahirete, bir rahmetinden sonsuz rahmetine açıp bizi bu yola çağırmış olan Cenab-ı Hakk'a hamd ediyoruz. Elhamdülillahi. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Errahmanirrahim. Ki o Rahman ve Rahim. Dünyada bize rahmetini yaşatıyor, ahirette bize rahmetini vaat ediyor. Hamdolsun sana Ya Rabbi. Başı da sonu da başladığımız yerde, sonsuza açıldığımız yerde ilk ayetlerde tamamlanıyor. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim. Böyle bir hayatı yaşayıp din gününde Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkmayı diliyoruz. Allah Azze ve Celle'nin bizden beklediği şekilde takva üzere yaşamayı umuyoruz. Sadece öğrenmeyi değil, öğrendiklerimizi yaşayarak hayatımızda canlandırmayı umuyoruz. Takvayı elde etmeyi amaçlıyoruz. İmanımızı takva ile taçlandırmayı amaçlıyoruz. Çünkü Allah muttakilere cennetini vaat etti. Çünkü Allah muttakileri cennetine dahil edeceğini haber verdi. Çünkü Allah cehennemden, cehennem geçişinden sadece muttakileri kurtaracağını vaat etti.
O bakımdan Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çıktığımız gün tartı günüdür. Ameller tartılır. Din günü tartı günüdür. Kulların dünyada işledikleri ameller bizce burada soyut gözüküyor. Yani ağırlığı yok. Bir namaz kıldın. Bunun ağırlık cinsinden karşılığı mı var diyebilirsiniz. Ama burada gözükmeyen karşılığı orada bildiğin tartılan cinsten bir karşılığı olacak. Mizan kurulacak. Cenab-ı Hak amellerimizi, söz gelimi namazı nasıl tartacak? Bilmem ki belki kıyamda durduğumuz kadar ağırlığımızı bir saat şu kadar yer çekimine karşı huzurda, niyazda bulunmuş alacak bir ölçü. Rükuda yer çekimine karşı bu kadar durmuş. Öyle ya, namazdan yüksünürken oturmaktan, kalkmaktan, dikelmekten şeytan bizi yüksündürmüyor mu? Yani yer çekimine karşı zorlanacağız, bitse de otursak, yayılsak diye namazdaki o zorluğa katlanan kimsenin namazının bir ağırlığı yok mu? Ağırlığa karşı bir mücadelesi yok mu? Hem de Allah Azze ve Celle için. Kim bilir nasıl bir katsayıyla o amel ağırlık bulacak. Kütlesel karşılık bulacak. Böylece Allah Azze ve Celle onu getirip mizana koyacak. Yatsı namazı diye Allah Azze ve Celle'nin huzurunda hem de cemaatle kılınmış bir namaz diye. Resulullah camiye kadar gittiği adımların dahi tek tek yazıldığını haber verdi. Öyle ya, kolay bir şey olsaydı hepimiz yapardık. Ama muttakilerimiz, daha daha muttakilerimiz, daha daha muttakilerimiz yer çekimine karşı bu oyunda Cenab-ı Hakk'ın rızasını amaçladıklarından bazıları iki büklüm buna muvaffak oluyor. Bakmışsın niyetini almış, belini dikeltmekte zorlanıyor ama gencecik delikanlının yürümediği yolu yere meydan okuyarak yokuşuna, rampasına rağmen Allah'ın huzuruna gelip çıkıyor. Bu amelin bir ağırlığı yok mu? Bu koskoca yer küreye karşı ayak dayayıp direnmiş, onu yenmiş, huzura gelmiş. Adeta yerin her adımda ona engel çıkardığı, zorluk çıkardığı, hele ki rampalarda, bunların hepsinin bir hesabı var.